One Punch Man sezon üç geliyor ve gelebilecek en iyi, en önemli dövüşleri sıralamasını yapacağım. J S Staff'ın çok işi var ama önceden aman dikkat, spoiler var. Anlatmadan animeleri seviyorsan abone olabilirsin, oyunları seviyorsan Bu Güzelsoy Games var. İlk dövüşümüz açılış dövüşü Garou versus Royal Reaper ve Ulu Böcek. Zaten onları fragmanda gördük. Garou da dinlenmeye vakti olmadan Monster Asosyasyon'un en güçlü canavarlardan bir tanesi Rover ile denk gelecek. J S Staff'ın çok işi var çünkü özellikle Rover'ın güç animasyonu olarak bence inanılmaz bir şölen olacaktır. Üstelik de merak ediyorum Rover'ı. Akabinde en çok beklenen tabii ki de Garou versus Orochi. Bence manga okuyan herkes biliyor ve bekler. Akabinde benim en çok beklediğim dövüşlerden bir tanesi Flashy Flight versus Gale ve Flame. Bu dövüşte üçünün de hızı o kadar yüksek ki sanki etraftaki her şey durmuş gibi bir hissiyatımız olacak. Yani umuyorum. Ve öncesinden de bir shortunda da konusu olan Phoenix Man versus Çocuk İmparator. Bu dövüşle bence Çocuk İmparator birçok insanın favorisi olabilir. Akabinde biraz daha kanlı dövüş olarak bilinen Zombie Man versus Canavar Vampir. Yani testere filmlerini seven özellikle bu sahneyi beğenebilir. Atomic Samurai'nin karizması çizilmeden Black S dövüşü var. Ve bence bu sezonun starı olan tabii ki de Tatsumaki versus Giro Giro. Bence gelecekte birçok insanın favori dövüşü budur. Ve son olarak tabii ki de Saitama'nın Final Boss'a denk geldiğini anlamadan Saitama versus Orochi dövüşü. Dövüş demek için doğru kelime midir bilmiyorum ama one shot diyelim ona. Sizin için en çok beklediğiniz dövüş hangisi? Yorumlarda bekliyorum. Ciao.